Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2020 My Team kariyerimize kaldığımız yerden Çin Grand Prix'sine devam ediyoruz. 4. rounddayız. Şangay pistindeyiz. Hep birlikte birazdan sıralama turlarına başlayacağız. Sıralama turlarından başlamadan önce size antrenman seansıyla ilgili birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Bu arada biz ilk turumuza başladık gördüğünüz üzere. Antrenman seansında bayağı başarılıydık yani. Sıralama turlarında ilk ona girmekte zorlanabiliriz belki. Yani Q3'e kalmakta zorlanabiliriz ama şahsen yarış performansı çok iyi olduğu için podyum için zorlayabiliriz. Startta iyi bir performans sergilersek eğer yarışta podyumu zorlayabiliriz. Yani bu serimizi devam ettirmemiz lazım. Bu arada gördüğünüz gibi son turumuz, son viraj dönüyoruz ilk turunu tamamlamak için. Dağınık bir tur oldu gene, o kadar iyi bir tur atamadık. Azerbaycan'a kadar zorlayabileceğimiz kadar zorladık. Bu arada 12 sırada tamamladık. Gördüğünüz üzere ben konuşurken tek tur attım. Bir daha çıkmadım arkadaşlar. Yeterli buldum. Şimdi ikinci turumuza çıkıyoruz. Q2'deki ilk turumuza çıkıyoruz yani. Azerbaycan'a kadar alabileceğimiz tüm maksimum puanları almaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü Azerbaycan'da artık arabamızın hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü bana uyan bir pist. Kanada'da özellikle öyle. Azerbaycan, Kanada'da arabamızın hızlanacağını düşünüyorum. Fransa'da da çok büyük bir aerodinamik güncelleme yapabilirsek eğer orada da yani Mercedes'i geçemeyiz ama zorlayabiliriz orada da. Avustralya'da da motor güncellemesi falan yapmamız lazım. Q2'deki ilk turumuzu tamamlamak üzereyiz. Bu arada gördüğünüz üzere çizgiyi geçiyoruz ve 1.32.770 ile tamamlıyoruz turumuzu. En iyi son sektörü elde ettik. Şu an 5. sıradayız. Q2'deki son turumuza çıkıyoruz artık. Geçmeyi garanti ettik gibi bir şey gözüküyor ama ne olur ne olmaz biz bir tur atalım dedim. Arkadaşlar şeyden sonra, Avustralya'dan sonra bir şarjı güncellemesi daha yapacağım. Ondan sonra artık full motora bağlayacağım çünkü ikinci yarıda, yani takvimin ikinci yarısında ağırlıklı olarak motor gücü istiyor biliyorsunuz. Monza, Spa, ondan sonra Rusya, Meksika, Brezilya. Onlar hep şey istiyor. Motor gücü istediği için biraz da bizim motor düşük gücümüz. O yüzden oraya ağırlık vereceğim. Turumuzu tamamlamak üzereyiz. Bakalım Q3'e kalıyor biliyor muyuz? 4. sırada Q3'e kalmayı başarıyoruz. Zorlanacağımızı sanıyordum ben ama çok rahat bir şekilde Q3'e geçiyoruz. Çok iyi bir yerden Q3'e geliyoruz şu an. Gördüğünüz üzere elektrik sistemimizde bir sıkıntı çıktığı için 6 dakika boyunca beklemek zorunda kaldık.
Right, little bit of an electrical problem at the moment. We're working on it now, so don't worry. We're going to get you out there as soon as possible.
Son sıralama turunda. O yüzden tek tur şansımız var. Q3'te çıkamadan önce çok kötü oldu. Yani ben normalde ilk turdan kötü atarım biliyorsunuz. İlk tur atamam ilk turda. O yüzden tek tur atmamız gerekiyor ve sağlam bir tura ihtiyacımız var. Yani moralim bozuldu arkadaşlar onu gördükten sonra. Elektrik problemi gördükten sonra. Çünkü benim yani çok çabalasam da ilk turum genellikle çok sıkıntılı oluyor.
O yüzden artık çok büyük baskı altında son turuma çıkıyorum Q3'te. Çok iyi bir tur elde etmemiz lazım. Sıralama turunda ilk kalkmamız için tek sıralarda kalkarsak bizim için daha avantajlı olur. Dış taraftan startta daha fazla kişi geçebiliriz. İç tarafta biraz daha zorlanıyoruz çünkü. Gördüğünüz üzere ne kadar çok zorluyorum artık. Şu an ikinci sıradayız. En çok sevdiğim virajlardan birine geliyoruz Çin'de. Çin Grand Prix'si bu arada sevdiğim pistlerden biri arkadaşlar. Yani sürerken çok zevk alıyorum burada. Fren frenajları falan, hızlı frenler, son düzlük, ilk viraj çok zevkli bir pist yani. 2004'ten bu yana takvimde biliyorsunuz. Genelde güzel yarışlar olur burada. En sonki yarış yani bu sene yarış düzenlenmedi zaten virüsten dolayı biliyorsunuz. 2019'da Hamilton kazanmıştı. Podyumu tamamlayan sürücü Max Verstappen mi olmuştu? Yanılmıyorsam Max Verstappen olmuştu. Bayağı güzel yarışlar olmuştu yani arkadaşlar. Genellikle.
3 minutes to go.
Ve turumuzu 7. sırada tamamlıyoruz.
It's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Bottas, and Max Verstappen.
Sıralama turunda 8. sırada bitiriyoruz böylelikle arkadaşlar. İyi bir sıra olmadı bizim için. Hem de çift haneden kalkıyoruz.
Goodbye for now then, but we're really just getting started.
Yani ikinci taraftan kalkacağız. Peki bir Q3 geçmedi bizim için.
Make sure to join us again.
Aslında zorlayabilsek daha da yapardık ama şans diyelim.
It's time to find out which driver is up to the task of claiming the Chinese Grand Prix.
Ve yarış günündeyiz. Güneşli bir havada, güzel bir havada.
We're here in Shanghai.
Yarış bizi bekliyor sayın seyirciler. Heyecanlı bir yarış olacağını düşünüyorum. Güzel bir yarış bizi bekliyor. Dediğim gibi en sonki yarışı burada Lewis Hamilton kazandı.
Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride.
2018'deki en efsane yarışlardan biri Ricciardo inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirdi biliyorsunuz.
The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the elements location tests their skill in a crosswind.
Orada Ferrari'yle ilk sıradan bahsettik. Cepheyi kapattı ama Ferrari'nin de biraz pit duvarlarını yaptığı saçmalık bir saçma bir stratejiyle yarışı kaybettiler resmen.
Two DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1, and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14.
Zaten Vettel biliyorsunuz Verstappen'le temas yaşadı. Oradan sonra arabası iyice hasar alıp 8. sıraya kadar gerilemiş yarış sonuna kadar, 9 sıraya kadar hatta. 2017 yine Hamilton kazanmıştı. 2016'yı Rosberg kazandı. 2015'i Hamilton diye biliyorum. 2014'ü bilmiyorum tam olarak arkadaşlar. Son zamanlarda ama Mercedes daha üstün.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Şimdi hep birlikte grid'e bakıyoruz. Çin Grand Prix'te Şangay'da pole pozisyonunda Lewis Hamilton.
Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
İkinci sıra Valtteri Bottas.
Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Sebastian Vettel, and Albon, Ocon, Duffy, Leclerc, and Sergio Perez, Stroll, Sainz, Lando Norris, and Gasly, Kvyat, Magnussen, Antonio Giovinazzi, and Nyck de Vries, Alesi, Russell, Grosjean, and Nicholas Latifi.
3 Max Verstappen, 4 Daniel Ricciardo. 5 Sebastian Vettel, 6 Alexander Albon, 7 Esteban Ocon, 8 Wilson, 9 Charles Leclerc, 10 Sergio Perez, 11 Stroll, 12 Sainz, 13 Lando Norris, 14 Pierre Gasly, 15 Daniel Kvyat, 16 Kevin Magnussen, 17 Giovinazzi, 18 De Vries, 19 Alesi takım arkadaşımız, 20 Russell ve 21 Romain Grosjean ve 22'de Williams pilotu Nicolas Latifi son sıradan kalkıyor.
Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish.
Yarışa yumuşak hamurla başlıyoruz. Biraz daha az benzin alacağım ki startta daha çok avantaj elde edelim diye. Güzel bir yarış bizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Yani aksiyon dolu bir yarış diye bekliyorum. Yarışın sonuna doğru hava bozacak ama yağmur gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ve 5 kırmızı sönmek üzere. Motorumuzu açıyoruz. Overtake modunu açıyoruz. Startı vermek üzereyiz. Işıklar söndü ve startı veriyoruz. Çok iyi bir çekiş yakaladık Albon'a karşı. Şu an hızlanmaya başladık ama Albon biraz daha hızlandı. Şu an iç tarafa doğru dalıyoruz. İç tarafa doğru daldık. Biraz çimene taştık. Albon bizi biraz dışarı gitti ama iç tarafa doğru daldık. İçteki boşluğu değerlendiriyoruz. İçerideki boşluğu değerlendiriyoruz. Şu an Verstappen'in yanındayız. Dış taraftan Daniel Ricciardo'ya kendimizi gösterdik ama burada çekiş zor olduğu için şu an Verstappen ve Ricciardo'ya geçmiş durumdayız. 5. sıradayız şu an. Podyumun iki basamak gerisindeyiz. Buradan içeri doğru dalabiliriz. Geç frenle içeri doğru dalıyoruz. İnanılmaz bir atak. İnanılmaz bir frenleme, inanılmaz. Kaç metreden geç fren yapıyoruz. Gördünüz arkadaşlar. İnanılmaz bir geç frenle içeri doğru dalıyoruz. Ricciardo misali bir atak yapıyoruz. İçeriye çok geç frenle dalarak 3. sıraya yükseliyoruz. Startta başta aslında biraz geç çekiş Albon'a karşı ama sonra frenajla birlikte geçmeye başardık herkesi. Şu an Max Verstappen arkamızda. Yarış tempomuz dediğim gibi iyi aslında arkadaşlar. Yani Verstappen'e karşı fark açma ihtimalimiz az da olsa var. Elimden geleni yapacağım. Mercedes uçağa gider büyük ihtimalle, onlara yetişmemiz çok zor. Ama arkamıza giden tutma şansımız olacağını düşünüyorum.
Keep pushing. Let's capitalise on that first lap.
Hemen hava kod etkisinden kaçıyorum ki Verstappen hava kod etkisinden yakalanmasın bize. Verstappen arkasında Ricciardo var 5. sırada. Renault pilotu biliyorsunuz da McLaren'e geçti artık. Sabırsızla bekliyorum arkadaşlar bu arada 2021 sezonunu çok sabırsızla bekliyorum. Çünkü yeni pilotlar, yeni Aston Martin falan var. Neler olur çok çok merak ediyorum. Perez'in Red Bull'da ne yapabileceğini merak ediyorum. Özellikle farkı da açtık, gördüğünüz 0.8 saniye yaptık Verstappen'e karşı.
We're approaching the pit window.
Startı şimdi hep bir tekrardan izliyoruz.
You'll be on the pits.
Hamilton yerini koruyacak kadar iyi kalkmış gibi gözüktü startta. Ve ilk viraja doğru avantaj bir şekilde geliyor. Biz de gördüğünüz içeri doğru daldık. Orada çimene taştık. Albon bizi gitti içeri doğru. Ama arabanın dengesini çok iyi sağladık. Gördüğünüz gibi çok iyi bir refleks gösterdik. Buradan dış taraftan Ricciardo'ya belki bir şey yapabilirim diye düşündüm ama oradaki çekiş çok zor olduğu için pek bir şey olmadı ama buradaki geç fren inanılmazdı arkadaşlar yani. Yaptığım en iyi ataklardan biri diyebilirim. Bakın ta nereden içeri doğru dalıyoruz. Yani çok temiz diyebilirim yani hiç boşluk da vardı rakiplerime karşı. Çok güzel bir atakla hepsini geçtim diyebilirim.
Ve yarışımıza dönüyoruz. 3. turdayız şu an. Hamilton ve Bottas uçtu gitti. Bottas 3 saniye fark oldu ve Verstappen'in arkamızda 0.4 saniye fark var. Çok açamıyoruz şu an fark ama düzlükte de geçilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü Honda'ya göre, Red Bull'a göre daha güçlüyüz düzlükte. Bu arada Verstappen vurdu uzakta yanımıza kadar sokuldu. Bir atak denemesine girişti ama çizgi avantajı bizde. Bu arada rahatça çıkabiliyoruz. Çizgi avantajı bizde olduğu için. Verstappen hala arkamızda, onun arkasında Daniel Ricciardo var. Şu an DRS tren oluştu gibi. Verstappen'le yan yanayız. Arkadan Daniel Ricciardo da hızla gelmeye başladı yavaş yavaş. Tek DRS olmayan biz de şu an çok dezavantajdayız. Gördüğünüz üzere düzlüğün sonuna doğru geliyoruz. Ricciardo da iyice yaklaştı artık, o da Verstappen'e geçmek üzere. İnanılmaz bir grup oluştu burada. Ve şu an önde dönmeye yerimizi korumaya başlıyoruz. Ricciardo da Verstappen'i geçmeye başladı. Bizim savaşımıza faydalanarak Daniel Ricciardo eski takım arkadaşı Max Verstappen şu an geçiyor. 2018 Çin Grand Prix'sinin galibi Daniel Ricciardo şu an arkamıza takıldı. Gördüğünüz üzere DRS bir şekilde geliyor ama düzlüğün sonunda geliyoruz. Yerimizi bu virajda koruyoruz gibi duruyor şu an. Ve evet, yerimizi koruyoruz. Çizgi avantajı bizde. Yerimizi koruyoruz Daniel Ricciardo'ya karşı. Artık iyice baskı altındayız. Bu tur pite gireceğiz.
Condition is still looking good.
Lastiklerimiz bitmek üzere. Çok zorladık lastiklerimizi arkadaki sürücüye tutmak için.
Okay, we can take you this lap.
O yüzden bu tur pite girmek zorundayız. 10 tur boyunca artık orta hamuru idare etmemiz lazım. Yoksa şimdi çok büyük sıkıntıya girer. Bu düzlükte yerimizi koruyabilirsek pitten sonra avantajımızı elde edebiliriz. Daniel Ricciardo iyice yaklaştı. Sol taraftan kendini gösterdi. Şu an bizi geçti ama çizgi avantajıyla birlikte yerimizi koruyoruz.
Fuel target is +1. Faster engine modes are available.
Ricciardo da atak denememesi geride. Gerekirken yerden atak denedi. Yani düzlüğü beklese rahat geçebilirdi aslında. Momentum kaybetti burada Ricciardo gördüğünüz üzere biraz da. Düzlüğe az da olsa rahat çıkıyoruz. 0.4 saniye fark var aslında. Çok da rahat değiliz. Ama sürekli sağa sol yaparak hava kuvveti etkisinden kaçmaya çalışıyoruz gördüğünüz üzere. Az da olsa işe yarıyor yani. Bu çok yaklaşamadı. Normalde dümdüz gitsek çok rahat yaklaşırdı bize yani. Şimdiye geçmiş bile olabilirdi. Artık viraja dönüyoruz. Pite gireceğiz bu turda. Lastiklerimiz bitmiş durumda ömrü. Bakalım arkadakiler de girecek mi? Ve Ricciardo da pitte şu an.
Hamilton is stopping now.
Verstappen pite girmedi. Verstappen girmedi şu an. Ricciardo ile biz pitteyiz gördüğünüz üzere. Arkada bir Red Bull geliyor. Ferrari geliyor. Racing Point geliyor ama Verstappen mi acaba pite giren? Görebilir miyiz? Göremedik. Verstappen değildi herhalde arkadaşlar. Albon'du büyük ihtimalle.
Pitten çok yavaş bir pit yaptık. 3.1 saniye bekliyoruz.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
İnanılmaz.
Release, release.
İnanılmaz. İki Red Bull'a birden geçiliyoruz. Bu arada Verstappen pite girmiş. İki sürücü birden geçildik. O kadar savaştık. İnanılmaz bir şekilde yerimizi kaybettik. Şu an hemen bir atak kalktık. Verstappen'e karşı inanılmaz bir atak. Max Verstappen'e karşı inanılmaz bir atak. Ricciardo'ya da geçiyoruz. Ricciardo'ya da geçiyoruz. İnanılmaz. Yok böyle bir atak. Yok böyle bir atak. İki pilotu birden geçiyoruz. Pitte kaybettik ama pit üzerinde geri alıyoruz yerimizi. İlk virajda iki sürücü birden geçiyoruz. İnanılmaz. Cidden inanılmaz. İnanılmaz bir atak daha geliyor yapıyoruz. Ricciardo Verstappen'i inanılmaz bir şekilde geçiyoruz. Pitte kaybediyoruz ama pit üzerinde konumumuzu geri alıyoruz. İki sürücüye karşı da. İnanılmaz bir atak yapıyoruz cidden sayın seyirciler. Orada yapmasak büyük ihtimalle bir daha da yetişmemiz çok zor olurdu. Ricciardo bu iyice yaklaşmaya başladı tekrardan. Ama yetişemedi bu sefer. Düzlüğe çıkmak üzereyiz, arka düzlüğe artık. İnanılmaz bir atak. Kariyerimin en iyi ataklarından biri olabilir arkadaşlar bugün. İlk startta yaptığım bu atak.
Right, we think the car behind might start to have fuel management issues.
Cidden çok güzel bir atakla geçiyoruz ikisini birden.
Let's see if we can use this to our advantage over the next few laps.
Şu an düzlüğe çok rahat çıktık. 0.7 saniye fark var. Rahat rahat yerimizi koruyacağız gördüğünüz üzere. Overtake modunu açmadık da. Güzel ERS'de biriktirmiş oluyoruz böylelikle. İlerideki turlar için.
Giuliano is coming in for his stop.
900'ün sonuna geliyoruz artık. Hava iyice karardı gördüğünüz üzere. Albon da bu arada Verstappen ve Ricciardo'yu geçti pitlerden sonra. Albon geç pit yaptığı için önüne dönmeyi başardı. Albon da çok rahat bir şekilde öndeyiz. 2.5 saniye her turda fark açıyoruz yavaş yavaş. Şu an yarış kontrol altında. 3. sırada götürüyoruz arkadaşlar. Pit'ten sonra pek bir atak olmadı o pozisyonlardan sonra. Rahat bir şekilde yarışımızı götürüyoruz. Havada iyice şey olmaya başladı zaten. Kararmaya başladı. Yol tutuşu azalmaya başladı. Lastik ısılar düşmeye başladı. Biraz yol tutmakta sıkıntı çekiyoruz.
The gap to the car ahead is 9.8 seconds.
Alexander Albon biliyorsunuz koltuğunu kaybetti Sergio Perez'e karşı. Red Bull koltuğunu kaybetti. 2021'de test pilotu ve simülatör pilotu olacakmış Red Bull'da bildiğiniz üzere. Yani aslında çok iyi performans sergileyemedi bana sorsanız. Ya Perez eğer bu seneki performansını sürdürebilirse Mercedes'leri bayağı zorlayabilirler. Yani hata yaptırabilirler. Çünkü biliyorsunuz Mercedesler stratejik hata yaptığı zaman baskı altındayken yapabiliyorlar genellikle stratejik hata.
There's 5 laps of fuel remaining.
Bu yani hiç hata yapmıyoruz mesela, çok iyi diyoruz ama çok rahat oldukları için biraz da o. Yani arabalar çok hızlı olduğu için çok rahat bir şekilde strateji karar verebiliyorlar, değiştirebiliyorlar, yapabiliyorlar. O yüzden rahat oluyorlar. Bir sezonda şöyle çok merak ediyorum yani Mercedes'e baskı altındayken hata yapacaklar mı? Yanlış şeyler yapacaklar mı? Çok merak ediyorum. Umarım öyle bir sezon izleriz 2021'de.
13. turun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Artık yarışın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Birazdan son tura gireceğiz. Albon karşısında farkı 4,5 saniye kadar çıkardık. Artık birazdan son tura gireceğiz. Podyum almak üzereyiz. Mercedesler karşısında uçtu gitti Mercedesler. Bottas son 2, Hamilton 15 saniye fark oldu aramızda.
This is your final lap, final lap of the race.
Son tura giriyoruz artık. Çin Grand Prix'de podyum almak üzereyiz. Güzel bir sezon başlangıcı yaptık şu ana kadar. Vietnam'dan sonra bir podyum daha gelirse iyi bir şekilde istikrarlı bir şekilde gideceğiz. Dediğim gibi Azerbaycan'a kadar iyi bir güncelleme yapabilirsek orada yarış kazanma şansımız var arkadaşlar.
We have 2 laps of fuel remaining.
Çünkü çok iyiyim Azerbaycan'da. İkinci sektörde bol bol antrenman yapacağım orada kale bölümünde falan. Oradaki sorunumu halledersem büyük ihtimalle Mercedes'leri çok zorlarız yarışta. İlk galibiyetimize gelebilir yani kariyerdeki ilk galibiyetimiz. Kanada'da da öyle bilir. Kanada'da da gelebilir. Orada da çok iyiyim. Kanada'dan sonra arkadaşlar, Fransa'dan sonra artık hep motor gücüne yükleneceğim. Çünkü bir güncelleme var aklımda. Onu yapabilirsem eğer, onu yaptıktan sonra aerodinamimiz çok iyi olacak. Yani en az 3. takıma kadar yükseleceğiz öyle bir gelirse. Ondan sonra motora basacağım. Çünkü Monza, Spa, Rusya, Meksika, Brezilya oralarda iyi olmamız için motorumuz da yükselmesi lazım. O yüzden oralarda motor ağırlıklı yapacağım. Eğer böyle devam edersek güncellemeler, istikrarımız, yani şampiyonluğa oynayabiliriz. Takımlar şampiyonluğu zor ama sürücüler şampiyonluğa oynayabiliriz. Bu arada para biriktirmeye çalışıyorum. Para biriktirebilirsem eğer güzel bir sürücü alacağım Ales'in yerine. Eğer Ales'i de memnunum ama yani daha istikrarlı, daha güzel, büyük bir pilot alabilirim. Sürpriz olsun. Pek aklımda biri var ama söylemek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda görürsünüz belki alabilirsem eğer. Bu arada davalı bayrağı görmek üzereyiz. Podyum almak üzereyiz yarışta. Ve podyumda bitiriyoruz.
Good job, you did really well.
3. sıra Vietnam'dan sonra bir podyum daha kazanıyoruz.
Super driving.
Formula 1'de kariyerimize iyi bir sezona, iyi başlangıçla devam ediyoruz. Günün sürücüsü Daniel Kvyat olmuş. AlphaTauri pilot, o da biliyorsunuz artık Formula 1 kariyeri bitti. Onun yerine Tsunoda geldi.
There'll be many smiles at the factory after that one. A great race and a real team performance to take the win here in Shanghai. Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection. A shining example of how F1 really is a team sport.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Podyum seremonisi gördüğünüz üzere alkışlıyoruz biz de orada Mercedes'lere. Hamilton kupasını alıyor, birincilik kupasını. İşte ben buyum diye gösteriyor herkese. Şampanyayı patlatıyor ve soğuk bir havada, karanlık bir havada kutlamalar devam ediyor. Umarım bir gün biz de birincilikte kendimizi görürüz. Çok iyi olur şahsen.
The driver's standings.
Klasmanına bakıyoruz. Albon 4, Ricciardo 5, Verstappen 6, Ocon 7, Sainz 8, Daniel Kvyat 9 ve Pierre Gasly son puan almış.
This result narrows the gap between our championship leader and the rest of the standings. Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day?
Takım arkadaşımız 17. sırada, 17 sırada bitirmiş.
Interesting choice today, I think.
2 puan kazanmış.
There's a few to pick from, but I think I have to give it to Danny Kvyat.
2 sıra kazanmış yani sırada. Sürücüler klasmanında 54 puanla 3.
He put in a rock-solid performance today, one that he can be proud of.
sıradaki yerimizi koruyoruz.
Let's move on to the constructors.
Arkamızda Carlos Sainz var.
Mercedes continue to extend their lead.
Ve takımlar sıralamasında 4. sıradaki yerimizi hala koruyoruz.
Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend.
54 puan. McLaren'in aynı puanda 54. 4 puan elimizde de Red Bull var.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next?
Güzel bir şekilde devam ediyoruz aslında sezonumuza.
And we're making good profit against our running costs.
Şu an takım yerine geldik gördüğünüz üzere. Bir güncelleme yapabiliriz.
We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed.
Önce etkinlikleri seçiyoruz gördüğünüz üzere burada. Takım building'i seçiyoruz.
Check your R&D screen to order any redevelopments.
Oradan sonra onu seçiyoruz. Başka da bir şey yapamayacağız galiba. Drive sürücü programı var, onu seçtik. Şimdi burada geliştirme yerine bakıyoruz. Burada bir alan yapabilir miyiz diye. Bunu yapabiliriz aslında. Evet, bunu yapalım biz en iyisi. Sürücümüz geliştir en azından, ikinci sürücümüz. Şimdi geliştirme yerine bakıyoruz. 1200 geliştirme puanımız var. Burada güncelleme başarısız olmuş. Orada zaten son sıradayız. Oraya çok önem vermiyorum. Ben daha çok şaşı ve aerodinamiğe önem verdim bu aralar biliyorsunuz. Aerodinamik tarafında bir güncelleme yapacağım arkadaşlar. O tarafa doğru bir güncelleme yaptım. Nereye geliyor? İspanya yarışından sonrası geliyor. İspanya gelse aslında çok iyi olurdu ama yapacak bir şey yok artık. Ya da onu vazgeçip şaşı yapacağım herhalde arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi, ben de emin değilim pek. Kararsız kaldım şu an. Ne yapacağımla ilgili. Ve şaşı tarafına bir güncelleme yapıyoruz gördüğünüz üzere. Başka da bir şey yapacak gibi gözükmüyoruz. İleri saracağız birazdan. Diğer güncellemelerimiz gelmesi için. Takvime göre ileri sarıyoruz gördüğünüz üzere. Güncellemelerimiz, etkinliklerimiz hepsi yapılıyor başarılı bir şekilde. Eksi 2'de düştü oradaki puanımız gördüğünüz gibi. 1.54 milyonumuz oldu. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Videoyu böyle kapatayım artık. Güzel bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğenirseniz like atın ve abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.